Evet sevgili Fuarın Medyası seyircileri, İstanbul Yerel Basın olarak Osman Bey'de bulunan THREE N'deyiz. Ve yanımda işletme sahibi Yusuf Bey var. Yusuf Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ben değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum.
Tabii.
Yusuf Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl olmuştur?
Sektöre girişimiz 2007 senesinde oldu. Yaklaşık evet 15 sene önce girdi. 15 senedir bu işi yapıyoruz. Çekirdekten başladık diyebiliriz. Yani alaylı derler ya, okulunu okumadık. Çekirdekten başladık biz. Bugünlere geldik. Elimizden geldiği kadar çok çeşitli ürünler yapmaya çalışıyoruz. Her kesime hitap edebilmek için. Tabii ama müşteri portföyümüzün çoğunu, %90'ını diyeyim, yurt dışından gelen müşteriler oluşturuyor.
Biraz işletmenizden bahsedelim dilerseniz. Dışarıdan gelen bir müşterimiz ne gibi hizmetler alabiliyor? Ürün çeşitlerimiz neler?
Şimdi ürün çeşitlerimiz kısa ve uzun abiye üzerine. Yani zamanla zaten müşterilerin beklentisi bizde bir olgu yarattı. Onların beklentilerine cevap vermek üzere. Yani seçtiğimiz kumaşlar, kullandığımız aksesuarlar, çoğunun belirleyicisi müşteriler oldu.
Abiye çeşitlerimiz peki neler? Şu an son moda olan güncel abiyelerimiz neler? Hangi modeller tercih ediliyor?
Yani daha çok üstü kapalı modeller tercih ediliyor. Strapless'den ziyade daha çok üstü kapalı modeller tercih ediliyor.
Showroom'umuzun buradan adresini de verelim, iletişim numaralarını verelim isterseniz. İzleyicilerimiz de sizlere rahatlıkla ulaşabilsinler diye.
Tabii bizim showroom'umuz Osman Bey'de, Hacı Mansur Sokak numara 54'te. Firma adı tabelası var tabii, THREE N diye. Telefon numarası 0212 241 01 63. Yani daha detaylı adres bilgisi almak istiyorlarsa o numaradan ulaşabilirler bize. Evet.
Instagram hesaplarımızı da buradan söyleyelim o zaman. Instagram adresimiz nedir?
Instagram bizim adresi firmanın adıyla aynı. THREE N Fashion Official şeklinde.
Instagram'a da THREE N Fashion yazarak sizlere buradan hem takip edebilir hem de sizlere ulaşabilirler.
Evet. Bir takım modellerin görüntülerini de görebilirler, fikir sahibi olmak için.
Süper. Peki o zaman ben son olarak size şu soruyu sormak istiyorum. Sonuçta bölgenizde birçok bu sektörden firmalar var.
Evet.
Sizleri diğerlerinden ayıran özellikleriniz neler?
Onu belirlemek çok zor. Çünkü diğerlerinin yaptıkları ürünleri biz takip etmiyoruz. Biz sadece kendi işimize bakıyoruz. Elimizden geldiği kadar müşteriye iyi servis, son trendin modellerini yapmaya çalışıyoruz. Evet.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ben çok teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
Teşekkürler. Sağ olun.